Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber oteldeyiz. Ama ben otelde ne buldum? Labubu buldum. Labubu aldım. Bu arada merak edenler için şey La, Ladonia e, oteldeyiz ve yedi yüz liraydı. Labubu iyi. Şimdi ben de Hop ve nerede? Luck var. Hiç çıkmasını istemediğim Secret. Hiç çıkmasını istemiyorum. Hayır. Asla. Ee, Serenity ve Loyalty istiyorum. En çok Serenity, ondan sonra Loyalty. Buradan mı açılıyor? Nasıl açılıyor? Çok heyecanlandım. Şuradan açılmıyor. Sen böyle açacağım. Dur. Ters koymuşlar. Şuradan açalım tekrar. Açılmayacak büyük ihtimalle ama her neyse. Açılmadı. Her neyse olsun. Canımız sağ olsun. Böyle açalım. Kart var mı? Tabii ki yok. Dur bakma, bakma. Galiba Loyalty ya da Happiness çıktı. Ama diğerlerinden farklı bu. Böyle anlatılmıyor bu arada, rengi var ya. Her neyse, ilk ben gördüm sefer. Çok güzelsin. Loyalty çıktı bu arada. Çok güzel. Tabii ki de lafı ama çok güzel. Tüyleri yumuşacık. Üçüncü labubum Loyalty oldu. Sırada Serenity var. Ondan sonra kaç tane kalıyor? Bir, üç, dört tane de alırsam tamam diyorum ama dört tane zor alırım yani ben. Mesela babam aldı bunu. Kendi şeylerimi biriktirerek ya da şeyler de alırsak mükemmel olur. Çok güzel. Sırada evet dört.